Güller ve Günahlar dizisi yeni bölümde neler olacak? Hazırsanız başlayalım çünkü bu bölüm, gerçekten her şeyi değiştirebilir. Diziye resmen bağımlı olanlar, beğeni tuşuna basmayı unutmasın çünkü bu analiz tam sizlik. Son bölümde Serhat'ın Zeynep'e yaptıkları hepimizi sinirlendirdi. Ama çok geçmeden o da bu yaptığının pişmanlığını derin bir şekilde yaşayacak. Zeynep'in kardeşi ise, gerçekten karakterinin ne kadar zayıf olduğunu bir kez daha gösterdi. Sanki yardım ediyor gibi görünürken aslında tek derdi paraymış. Ne yazık ki Zeynep'in kardeşi onun başına büyük bir bela olacak. Gerçekler çok yakında bir bir ortaya çıkmaya başlayacak. Kader'in babasının kim olduğu ise artık sır olmaktan çıkıyor. Ya Serhat'ın kardeşi çıkacak, ya da Tibet. Peki, hangisi olursa hikaye nasıl değişecek? Eğer Kader'in babası Tibet çıkarsa, senaryo bambaşka bir yöne gidecek. Berra'yı öldürmeye çalışan kişi de Tibet olacak. Evet, Berrak'ı havuza iten kişi o. Serhat zaten Tibet'ten nefret ediyor, bu yüzden Tibet intikam ateşiyle yanıyor. Cihan'la işbirliği yaparak Serhat'ı bitirmeye çalışacaklar. Ama, eğer Kader'in babası Cihan çıkarsa işler çok daha karışacak. Çünkü Serhat'ın abisi Cihan, Kader'in babası olduğu için, Serhat'ın eşi Berrak'la birlikte olmuş demektir. Yani bu, ihanetten de öte, aile içi bir yıkım. Bu durum Berrak'ın karanlık geçmişine dair tüm ipuçlarını doğrular nitelikte. Cihan kötü adam olarak öne çıkacak ve aile içindeki güven duygusunu tamamen yok edecek. 6 yaşındaki Kader ise Serhat'ı babası sanarak büyüyor. Ama gerçek babasının amcası olduğunu öğrenmesi, her şeyi yerle bir edecek. 3. bölümdeki kaçırılma olayı da aslında Cihan'ın düşmanlarının Kader'i koz olarak kullanmasıyla bağlantılı olabilir. Bu da diziye yepyeni bir gerilim katıyor. Serhat'ın talep ettiği DNA testi, belki manipüle edilecek, belki de yanlış yorumlanacak. Cihan ise her şeyi biliyor ama kendi konumunu korumak için gizliyor olabilir. Serhat zaten paranoyanın eşiğinde. Cihan'ın ihanetini öğrenirse, bu sefer gerçekten çıldıracak. İki kardeş arasında öyle bir yüzleşme olacak ki, Serhat onu hem evliliğini hem hayatını mahvetmekle suçlayacak. Bu da Zeynep'le başlayan aşkını sarsacak, güvenlerini yerle bir edecek. Berra'nın geçmişi ise hala karanlık. Kader'in babasıyla ilgili sır, onun yaşadığı travmayı da işaret ediyor. Eğer Cihan, Berrak'a zorla sahip olmuşsa bu durum Berrak'ı bir kurban haline getirir. Ve izleyici de ona karşı empati duymaya başlar. Ama eğer her şey Rıza'yla olmuşsa, işte o zaman Serhat ve Zeynep'in öfkesiyle baş edemeyecek. Berrak yalnızlaşacak, belki de Azrail'le işbirliği yaparak Cihan'dan intikam almaya kalkacak.
Zeynep, Kader için bir tehdit gördüğü anda Cihan'la yüzleşmekten çekinmeyecek. Ama bu durum onun için büyük bir ahlaki sınav olacak. Gerçeği Kader'e mi söyleyecek, yoksa onu korumayı mı seçecek? Serhat'la olan bağı ise bu savaşta daha da güçlenecek. Ama aynı zamanda Zeynep'i ailenin ateş hattına sürükleyecek. Cihan hırslı, manipülatif bir karakter olarak çiziliyor. Eğer Kader'in babasıysa, bunu hem serveti hem itibarı kontrol etmek için kullanabilir. Belki pişmanlık duyar ve bir kurtuluş hikayesi başlatır. Ama o karanlık havası, bu olasılığı zayıflatıyor. Daha çok, Kader'i elinden almakla tehdit edecek bir adam gibi duruyor. Fragmanın açılış sahnesi zaten yürekleri ağza getiriyor. Serhat, "Hayatımdan çekip gideceksin," diye haykırıyor. Muhtemelen bu söz Zeynep'e. Serhat'ın yüzündeki o öfke, o acı, anlatmaya kelimeler yetmiyor. Berrak'ın ölümüyle bağlantılı beyaz zambak motifi de yeniden karşımıza çıkıyor. Ebru ise hala tam olarak ne planladığı belli olmayan gizemli bir karakter. Ama elinde Cihan'a karşı büyük bir koz var. Para alamazsa, Serhat'a gidecek. Ve bu da kardeşler arası savaşın fitilini ateşleyecek. Bu dizinin, günahlar, temasını daha da derinleştiriyor, hırs, ihanet ve para. Fragmanda Zeynep'in gözyaşları, Serhat'ın, "Para gözünüzü kör etmiş," diye haykırışı. İşte o sahne bölümün duygusal zirvesi olacak gibi. Kardeşlik, aşk, ihanet, hepsi aynı potada eriyor. Fragmanların ritmi de bu sefer tam dozunda. %60 aksiyon dolu yüzleşmeler, %40 duygusal kırılmalar. Müzik ve kurgu, izleyiciyi, bu bölümde her şey değişecek, duygusuyla baş başa bırakıyor. Sosyal medyada, Kare Güller ve Günahlar etiketiyle yapılan paylaşımlar fragmanlara büyük ilgi çekti. Özellikle Serhat'ın kovma sahnesi viral oldu. Serhat'ın Kader'in babasıyla ilgili yeni ipucu bulması, beyaz zambak motifinin yeniden ortaya çıkması Zeynep'i suçlu konuma düşürecek ve o meşhur, "Hayatımdan çekip gideceksin," repliğiyle Zeynep evden kovulacak. Ama bu ayrılık geçici olacak. Zeynep'in masumiyeti 5. bölümde ortaya çıkacak ve romantik gerilim doruğa ulaşacak. Ebru'nun şantajı tırmanacak. Para bulamazsa Cihan'dan Serhat'a yönelecek. Bu durum, Berrak'ın ölümüne dair yeni bir şüpheyi de beraberinde getirecek. Belki de Ebru'nun cinayetle dolaylı bağlantısı ortaya çıkacak. Ve yepyeni bir katil şüphesi doğacak. Zeynep'in bulduğu ipuçları Serhat'ı yanlış yola sürükleyecek. Zeynep para için değil, ailesini korumak için yalan söylediğini ağlayarak itiraf edecek.
Bu sahne, Serhat ve Zeynep arasında ilk gerçek yakınlaşma anı olacak. Bölümün %70'i gerilim dolu sahnelerle, %30'u duygusal diyaloglarla süslenecek. Finalde ise Kader'in babası yine ortaya çıkmayacak. Ters köşe bir son bizi bekliyor. Ve bölüm, büyük bir aksiyon sahnesiyle reyting rekoru kırabilir. Peki sizce, Serhat Zeynep'i gerçekten kovacak mı? Eğer kanalıma ilk defa geldiysen, hemen kanalıma abone ol ve bir sonraki bölümü izlemek için kanalımı 5 arkadaşınla paylaş. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere, şimdilik hoşça kal, yeah.